Önümüzdeki yıllarda sizce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yatırım ortamında beklenen gelişmeler nelerdir? Yeni fırsatlar ve potansiyel riskler neler olabilir? Bunlarla da ilgili bir, birkaç cümle söyler misiniz?
Tabii, e, tabii ki Kuzey Kıbrıs en başta da belirttiğim gibi stratejik olarak çok önemli bir lokasyon ve Kuzey Kıbrıs'taki e, çözümsüz, yani bir siyasi çözümsüzlük var ve e, ile yani sonuçta Kuzey Kıbrıs, hukuksal olarak bir şeyi anlatmak isterim. Kuzey Kıbrıs aslında Avrupa Birliği toprağı resmen.
Doğru.
Fakat Kıbrıs'taki çözümsüzlükten dolayı Avrupa Birliği müktesebatı kuzeyde uygulanmıyor. Ama resmi olarak Kıbrıs'ın tamamı Avrupa Birliği'ne dahil edilmiş durumda.
Doğru.
Olası bir e, çözüm, yani çözümün içeriği değil, e, sorunun ortadan kalkması e, buranın e, inanılmaz bir şekilde değerlenmesini sağlayacak. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs bir e, ada olarak e, her geçen gün daha da değerleniyor. Buradaki yatırımlar burayı daha da cazip hale getiriyor ve adalarda toprak sınırlı olduğu için burada yapılacak yatırımın değer kaybetmesi diye bir şey söz konusu değil.
Söz konusu değil.
Yani ve her zaman bir potansiyeli olan bir yer. E, ve hala daha Avrupa'nın içerisindeki en uygun e, emlak yatırımlarının yapılabileceği alanlardan e, biri. Yani o potansiyeli görebiliyorsunuz. Ve turizm sektörü, eğitim sektörü, bunlar çok ciddi gelişime, tarımsal sanayi sektörü, bunlar hep potansiyeli olan sektörler. Tabii ki dünyada ve bölgede yaşanan belirsizlik, e, savaşlar, bunlar Kuzey Kıbrıs için de bir risk teşkil ediyor ama bu Kuzey Kıbrıs'ın kendi özelindeki bir risk değil. Aslında Kuzey Kıbrıs çok da riskli bir e, yer değil. Ancak tabii ki beklenmedik dünyadaki gelişmelerden o da etkileniyor. Hatta biz pandemiden olumlu etkilenen yerlerdeniz. Yani e, birçok yabancı işte büyük şehirlerden, Türkiye'den de dahil olmak üzere pandemideki o kapalı kalmanın şeyiyle Kıbrıs'a gelip deniz kenarlarında, dağ kenarlarında birçok evler satın alıp artık Kıbrıs'ta yaşamaya karar verdiler ve aslında buradaki yatırımların artma nedeni, yani pandemi sonrası güçlü çıkan, bunu fırsata çeviren yerlerden biri Kuzey Kıbrıs.
Çok haklısınız.
Ukrayna ile Rusya savaşından da çok olumlu etki, yani savaştan olumlu etkilenmek hoş bir söylem değil ama ekonomik anlamda hem Ukrayna'dan hem Rusya'dan birçok insanın gelip yerleşmek için seçtiği yerlerden biri oldu ve bu da ekonomik bir canlanma, yatırımlarda bir artış getirdi.
Aslına baktığınızda e, her olum dünyadaki her olumsuzluk e, biz de bunu hani süreç içinde uzun zamandan beri adada olduğumuz için süreç içinde kendimizle deneyimlediğimiz bir konu bu.
Aslında şöyle,
Her olumsuzluk aslında adayı olumlu etkiledi yani öyle görüyoruz biz.
Yani açık söylemek gerekirse çok doğru bir tespit. Ee, dünyada yaşanan olumsuzluklar Kıbrıs'a bir fırsat olarak yansıdı. Ama inşallah hiç dünyada da başka olumsuzluklar olmasın.
Doğru. Olmasın.
Ee, evet, Kıbrıs e, her geçen gün gelişen, e, ciddi potansiyeller taşıyan bir yer olarak e, duruyor.
Ya ben e, Türkiye ile Kıb Kuzey yani Kıbrıs'ın e, adayı kıyasladığımda daha doğrusu e, İstanbul'a benzetiyorum. İstanbul nasıl Asya ile Avrupa'yı e, birleştiren stratejik bir e, noktadaysa Kıbrıs'ı Orta Doğu ile Avrupa'yı birleştiren stra- stratejik bir noktada ve nasıl e, diyorum bizim için İstanbul vazgeçilmezse e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim için vazgeçilmez bir noktada yani e, Türk e, e, Cumhuriyeti olarak baktığımızda.
Doğrudur. Ee, tabii ki bu vergi avantajı olan serbest bölgelerde e, çok ciddi bir potansiyel. Dünyada şu anda baktığınızda biz dünyanın birçok yerinde vergi planlamasına ilgili hizmet veriyoruz. Fakat özellikle Türkiye'li iş insanlarının, uluslararası ticaret yapan insanların ciddi vergi avantajlarından faydalanabilecekleri e, ve Türkiye'ye çok yakın, Türkiye'nin bankacılık sistemini kullanabilecekleri ve maliyetlerinin de dünyada benzer birçok e, ülkeye göre çok düşük olduğu bir yer olarak e, özellikle uluslararası ticarette ve hizmetler sektöründe bir merkez olmaya aday.